Merhaba. Arkadaşlar, bugün poska açacağız. Bu vardı, bu geldi. Bu açık bir şeyde yapmıştım. Kağıdı görüyorsunuz. Bak. Nasıl, güzel mi? Heh. Tamam, bunu açacağız. Arkadaşlar, şimdi aldım. Bastıracağım. Bastırıyorum. Arkadaşlar. Ucu çıkıyor. Yok, çıkmıyor. Açılmıyor ha. Bak, çok az çıktı. Bakın. Hop. Yakınlaştıralım. Bekle. Ha. ASMR. Cımış kış cımış. Style. Arkadaşlar, oldu. Bekleyin. Şimdi az da böyle yapayım. Oh be. Bakın. Allah. Ay, PDF çizdim ve bu poskeler acayip güçlü. Bir şey çiziyorum, bekleyin. Çok kötü bir resim ama haberiniz olsun. Tamam. İşte Mona Lisa, bunu Einstein bile yapamaz. Tamam, yeter. Bye bye. Bye bye.